Maça maçayı tebrik ediyorum. Gerçekten e, Gazoz Ligi'ne yakışır bir takım olmuş. Çok centilmenler. Yollar açık olsun.
Son dakika golünü attınız. Maç hakkında ne düşünüyorsun?
Valla Fatih çok güzel pas çıkardı. Bize değerlendirdik. Gerçi üstüne vurduk ama gol oldu. Bir puan aldık. Takım bunu hak ediyordu. Hahparik son güç devam ediyor.
Maçın adamı oldunuz. Ne düşünüyorsunuz?
Heh.
Haftanın adamı seçildi.
Güzel bir maçtı. on gol atacakken üç gol attık. Aslında maçın yeteneksizi seçilmemiz lazımdı. Güzel bir galibiyet. Herkesi tebrik ediyorum.
Maçın adamı seçildin. Ne düşünüyorsun?
Valla e, güzel. <laughs> İlk defa böyle bir e, meseleyle karşı karşıyayım <laughs> futbol sporunda.
on dakika oynadım.
E, on dakika oynadım. Nasıl oynadıysam bilmiyorum. Maçın adamı oldum. Ama neyse, karşı takım güzel oynadı. Keyifli maçtı yani. Eğlendik. Önemli olan eğlenmek, güzel dostça mücadele sergilemek yani.
Teşekkürler.
Valla e, güzel, centilmence bir maç oldu. Takım olarak bu sene de iddialı olduğumuzu bir kez daha gösterdik. Takım olarak iyiydik. Rakibi de tebrik ediyorum. Çok iyi mücadele ettiler. Umarım sezon boyu böyle centilmence maçlar geçer. Teşekkür ederim.
Buyur, görüşlerini alalım. Uzun süre sonra sahalara döndün. Maçın adamı seçildi.
Liginde olmaktan büyük zevk alıyorum. İyi ki buradayım. İyi ki ayağı kırmasaydım, daha da çok maç yapsaydım. Spor maçı da bayağı keyifli mücadele oldu, güzel oldu. Böyle devam etsin ligimiz.